Bu arada benim yükseklik korkum var.
Biraz.
Allah. Oha, daha ne kadar <laughs> yükseleceğiz? Kendimden geçeceğim. Gör.
Ya nereye çıkıyor bu, hala çıkamadı. Bu kapı kapanmayacak mı? Tek yöndeyiz.
Çünkü kaldı.
Son dakika bindik koşa koşa. Aa, çok tatlı.
Az kırılmış.
Şey kırılmış, çatlamış üç noktasından. Anne ne yapayım? Kim bilir kaç para tutacak.
Tanımadığım insanlar bana bozukluk verdi.
Bence bu videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, teşekkür ederim. <laughs> Bunları kesiyoruz. <laughs> Kat.
Ben de işte bir sene kalacağım kesin olmadığı için kamerada çekilen fotoğrafla çok fark oluyor.
Kesinlikle katılıyorum. Götür bizi. <laughs>
Kendim nasıl biliyorsam öyle mi götüreyim? Maps açılmıyor.
Yolu biliyorsan götüreceğim, sıkıntı yok.
Vallahi.
<laughs>
Ya bilmiyorum o kadar. 5 yıl önce gittim diyorum.
Bu kadar mı güvenmiyorsun kendine ya?
5 yıl önce gittim.
<laughs> Sen İzmir'in pirisin, piri.
Hatırlamıyorum.
<laughs>
İnşallah, hadi bakalım. İşler acısı. Tam doğru girmiş. İçgüdülerim beni doğru getirmiş.
Şu an atamla aynı kadrajdasın.
Aa, çek böyle.
<laughs> Biz geliyoruz.
Kendi çabamızla. Heh, bak gördük.
Teleferik gördük. Bakalım İzmir teleferiği nasıl oluyormuş. <laughs> Test edeceğiz. Allah Allah.
Sorry.
<laughs>
Yollar bozukmuş.
Belediyeye duyurulur. <laughs> Balçova'ya biraz bakın. <laughs> Aa, hatırlıyorum buraları. Biz birkaç ay önce geldik bir arkadaşımla bu arada.
Tek yön mü burası?
Bilemedim. Tek yön değilmiş, boş ver.
Tek yöndeyiz. Yolu niye ortaladın ki?
Evet.
Beni de geri geri çıkarttırdın.
Geçiş yeri bıraktım sana.
Bir şey değil mi? Şuraya koyayım da yürüyelim bence. Mümkün değil, orada bulamayız.
Şey diyordum bu arada.
Hı.
Birkaç ay önce geldik arkadaşımla.
Hı.
O zaman teleferik kapalıydı. Haziran öncesi. Haziran'da yeni açılmış. O yüzden buraları aşinayım ama içine girememiştim. İlk olacak benim için.
Tamam. İnandım tamam.
Evimizin Parker'ı. <laughs> Parker.
Parker. Bak yine de yokuşa rağmen iyi park ettim.
<laughs> Yine de iyi ilerledin. <laughs> Gayet profesyonel. Üstü de açtın ama cam çatlamış. Şu an şey sırasında görüyoruz. Size de gösterelim.
Oha!
Şuraya bakın.
Eyvah, ne olacak şimdi?
Oha. Yaptıracağım.
<laughs> Şok. Hoş olmadı. Hiç hoş olmadı.
Nazar çıktı.
Yani bilemiyorum ne çıktı da.
Neyse anneme ben bunun haberini sonra vereyim.
<laughs>
Kadın sonra üzülsün.
Evet.
Evet bekliyorum.
Şimdi <clears throat> Spain.
İspanya'dan gelen.
Öyle vereyim ben direkt.
Teşekkür ederim.
Yemiş.
Aa, çok tatlı.
As kırılmış.
Şey kırılmış galiba, evet. Bu arada camın içindeki gerçek çiçekmiş.
Şu.
Aa, olsun ya. Magnet değil mi o?
Evet, magnet.
Kırılan kırılanı Merto ne oluyor?
Gerçekten peş peşe geldi bu arada. Ve ikisi de cam. Nerem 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 nerem. Coco Chanel'e.
Ya çok güzel. Çok sevdim.
<laughs> Şey de güle güle kullan.
Teşekkür ederim gerçekten. Bunu artık
Ama bu tam denizlikti işte. Biraz sezonu kaçtı gibi de yine süper.
ben daha bir ay denizdeyim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Şimdik.
Hazır mısın teleferiğe gitmek için?
Teleferiğe hazırım. Yalnız çıkmadan önce ufak anekdotlarımızı paylaşalım değerli izleyicilerimizle.
Evet.
<laughs> Değerli izleyicilerimizle Türk televizyon şeyi gibi.
<laughs> Ben 5 yıl önce gelmiştim ama unuttum.
<laughs>
Şu an nereden gireceğiz, nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Ben de heyecanlıyım.
Süper, güzel bir şey yani.
Ama manzara güzel diye hatırlıyorum. Keyif almıştım yani. Sen?
Buraya şarkı giriyor şey. <laughs> Hande ile şeyin düet.
Evet.
Buradan manzara farklı.
Farklı.
<laughs> Benim ilk aslında vlog denemem bir teleferikte olmuştu ama Bursa'da, Uludağ'da.
Aa, çok iyi.
Evet. Yani çok uzun bir video değildi, böyle 2-3 dakikalıktı.
Senin YouTube'daki ilk videon mu?
Evet. Evet, öyle diyebiliriz. Yani böyle deneysel olarak ilk videom.
Aa, görmedim onu.
Çünkü kaldı. <laughs> Şöyle, o dönem hayatımda olan eski sevgilimle bir videoydu ve kaldırmak durumunda kaldım.
Neden? Yes.
Evet ama o zaman gittiğimizde teleferik Bursa'daydı doğal olarak yani <laughs> Uludağ'da ve kışın ortasıydı, hani her yer kardı.
Hı hı. <laughs> Her yer kar. Ben oradakine de çıktım.
Şu an çıktın mı?
Orada tabii tabii. Keşke ben de çekseydim. Neyse olsun. O ayrı bir konu.
Bu arada ben de şeye üzüldüm. Keşke Seferihisar'a falan gittiğimizde çekseydik.
Çekseydik evet.
Almıştım bir de yanıma oysa ama o gün de yağış falan vardı.
Ama o zaman sen daha başlamamıştın o kadar aktif.
Yok böyle bir şey.
O yüzden.
Ana olarak şey yapacaktım.
Ama hep aklındaydı. Biz ilk tanıştığımızdan beri diyordun.
Evet, evet.
Güzel oldu. Biz ne diyorduk?
Ha, Bursa'dakine sen de.
Bursa'dakine gittim. Her yer kar olduğu için buradaki his daha farklı. Bak şimdi göreceksin.
Ha, onu diyecektim işte.
Şehir şehir ya.
Ya bir de Bursa'da böyle karın altında, kışın ortasında gittiğim bir şey. Şu an İzmir'de yazın ortasında nasıl bir deneyim olacak?
Yazın ortası.
Ben de çok merak ediyorum.
Göreceğiz. Takdir o.
Evet.
Bence bu videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oo, <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Okey, gidelim bakalım.
Hadi bakalım gidelim.
Annesine camın kırıldığını haber verecek. Biraz gergin.
Alo. Efendim? Anne sana kötü bir haberim. Hayırdır? Komple attım fotoğrafını. Yani en köşe noktasından sonuna kadar çatlamış üç noktasından. Anne ne yapayım? Kim bilir kaç para tutacak. İyi hadi öpüyorum seni. Biz geldik teleferiğe.
Hoş duruyor. Bayağı da renkli, her renk teleferik var. <laughs> Evet, giriş kapısından girdik.
Tesis kapanış saati 6.30. Son istasyon 6.
Şöyle bilgilendirici bir pano. Girişler diğer kapıdan. Okey. Şöyle kendimizi alayım ben.
Buradan mı gireceğiz bilet almaya? Yok, çıkış diyor.
Bakalım. Ama girişler diğer kapıdan diyor.
Girişler diğer. Kocaman giriş yazısı var.
<laughs> Çek, girişi çek.
Çek, buradan giriyoruz.
<laughs> Şapkanla çok uyumlu oldu. <laughs> Girişi bulduk. İzmir'in kart da geçerliymiş. Normal bilet de alınıyor. 150 lira giriş. Biz geldik. Böyle bir alan. Bir tane geldi. Hoş ama gidiyoruz.
Bu kapı kapanmayacak mı?
Kapanır herhalde.
Kapanmaz.
Yani umarım kapandı.
Evet. Şimdi güvendeyiz, emin ellerdeyiz. Yükseliyoruz biraz.
Allah!
<laughs>
<laughs> Anksiyete ama. Bu arada benim yükseklik korkum var. Öyle bir sıkıntı da var. Bakalım nasıl bir deneyim olacak.
Evet.
Şu elimi alayım ben ya.
Evet bence de. Güzel ama bak manzarayı izlemen lazım.
Bu arada benim yükseklik korkum var. Oo, ben gerilmeye başladım.
Daha bayağı çıkacağız.
Ciddi misin?
E tabii canım, baksana daha orada sonu gözükmüyor.
Eyvah eyvah. Oo, manzara güzel ama.
Evet.
Aa, hoş.
Buralar zaten komple işte.
Tarla mıyız? <laughs> Oo, oo, arkaya bakmasaydım keşke.
Dağda çıkıyoruz.
Don't look up. <laughs> Evet, gittikçe küçülüyor evler. <laughs>
Manzara güzel. Oradakinden farklı değil mi Bursa'dakinden?
Gerildim. Bursa'dakinden farklı.
Çünkü
Her yeri görüyorsun çünkü hani orada kar altındaydı biraz.
bütün İzmir ayaklarımızın altında şu an.
Evet. Oha, daha ne kadar <laughs> yükseleceğiz.
Daha çıkacağız.
Gerildim. Aleyna çekim yapıyor.
Evet, çekiyorum arkadaşlar. Evler küçücük. Şöyle yüksekliği anlayabilmek.
<laughs> Şimdi kendimden geçeceğim.
Cömert.
Oo, kulaklar şey, sakız alsaydık keşke basınçtan.
Evet, bayağı yükseldik. Ne düşünüyorsun Ertuğ?
Bu hesapta yoktu.
<laughs>
<laughs> Bu kadar da değildi hani beklediğim.
Şu an bir tık ben de gerildim by the way.
Gerildiğim için şöyle oturuyorum. Sanki şey burada <laughs> böyle kaldı. Korkunç.
Ben nasıl çektim bilmiyorum o arada. Seninle konuşurken kardeşlik çekemedim anne.
<laughs> Titriyor, sallanıyor, bir şeyler oldu.
Ay, çok komik. Geldik.
Bayağı yüksek. Bir de gezme yerleri var.
Burada gezeceğiz.
Kapı açılıyor. Sanırım durmayacak bu. Hah. Oo, burası ne?
Burası terapi ormanı değil mi burası işte?
Oo. <laughs> Ayaklarım geri. Aa, terapi ormanıysa gittim oraya da. Evet.
Burası diye biliyorum.
Buradan direkt geçiş olduğunu bilmiyordum. Şöyle bir yürüyüş yolu falan var. İnsanlar yürüyor, fotoğraflar çekiliyor.
Deniz deniz gibi değil içi.
Sanırım aşağı inersek daha güzel alırız gibi.
Güzel çıktın ha. <laughs> Kaç? 6.30'daydı son iniş sanırım.
Evet.
Son biniş, yani kişi saati 6 bu arada. Son iniş saati de 6.30 denildi.
Ama burada kalan olursa ne yapıyorlar ki?
Deneyelim mi? İlk olalım mı?
Yok.
<laughs> İniyoruz bakalım.
Bakalım gözlemeciler falan var böyle.
<laughs> Gözlemeciler. <laughs> Şu an ihtiyacım olan şey o. Buradan mı ilerliyoruz? Sendeyiz.
Kabinlerde bir şeyler soğuk sıcak içecek satan abiler falan vardı diye hatırlıyorum kulübelerde. Yanlış hatırlamıyorsam ve değişiklik olmadıysa.
Evet. O da önemli bir detay. <laughs> Değişiklik olmadı ise.
Ama galiba olmadı.
Ferah bir yer ama ya yaz günü böyle şey ağaçlık mağaçlık aynen esiyor.
Evet, esiyor.
Hafta sonu olmasına rağmen çok yoğun değil gibi. Acaba değeri bilinmiyor mu?
Aha şu an
Oo, çok iyi. Evet bayağı iyi. Şöyle biraz sanatsal. Kedo sen ne yapıyorsun burada?
sesin kesik geliyor bu arada. Sesin kesik kesik geliyor.
Dağın başındasın, ondan olabilirim. <laughs>
Ben Balçova'dayım. Teleferiğe çıktık Mert'le.
Ben bir şu gözetleme şeyine bakayım. Gerçekten güzel bir manzara. Baktım biraz dürbünden ama güneşten kaynaklı fazla sisli duruyor arkası. Verim alamadım açıkçası. Devam ediyoruz parkurumuza. Yine bir kedo kedo kedo. Şu arkadaş beni bırakıp gitti az önce. Dürbünden bakmak için bozukluk gerekiyormuş ve yanımda yoktu. Başka, hayır hayır. <laughs> Tanımadığım insanlar bana bozukluk verdi dürbünden bakayım diye. İzmir. Gerçi dediğim gibi çok verimli değildi. Hatta onlara da dedim gerek yok, boşuna şey yapmayın. Çünkü bayağı sisli güneşten. Öyle. <laughs> Ne avındasın ya şu an? Yemek mi var? Ne var? Şey, ha okey. Ne içeceğim? Tea.
İçeceğim.
Turkish tea. Ben çay kadınıyım. <laughs> Sen seversin, sevmezsin.
Ben çay severim.
Bu sırada sıcaktan bunalıp limonataya koşan bu ne?
Ama şu an burası esiyor. Evet.
Kime göre neye göre?
Ben iyiyim şu an.
Böyle evet, oturma alanları falan var.
Manzara da güzel. Bu arada çok uygun değil mi ya?
Evet, her şey çok uygun bu arada. Öneridir, reklam değil. <laughs> İlk şuraya çıkmıştık da ben beğenmedim. <laughs> Aşağı indik. Bilmiyorum daha mı iyi oldu ama sanki manzara daha iyi gibi, evet.
Daha iyi.
Manzara şöyle hoş bayağı da. Şunlar erik değil değil mi?
Ne? Hangi ağaç? Bu ağaç mı?
Şu önümüzdeki.
Tam önümüz. Şu mu?
Evet. Evet. Çok eriğe benzettim. Aynen.
İncir lan bu.
Ciddi misin?
Evet.
İncir böyle mi?
Hayatında hiç görmedin mi?
Böyle
Hiç yemedin mi yemiş?
yedim de dalından <laughs> yemedim yani.
Benim doğduğum evde bahçemizde vardı. Benim çocukluğum bunların tepesinde geçti.
Zorbalandım bu arada. Fark ettiniz mi? <laughs> Bunu da bilmez misin be kardeşim?
Ama ya yemişe de erik diyeni ilk kez görüyorum.
<laughs> Ama çok benziyor.
Hatta ben şöyle sandım.
Bak.
Şurada bir tane daha ağaç var ve o erik ağacı sandım. O yüzden diyorsun sandım. O yüzden.
Yok bak zoom atıyorum. Siz de görün.
Hiç
Eriğe benziyor. Hı. Yedireceksin mi? Ne yapıyorsun?
benzemiyorum.
Yasak olmasın.
Ya niye yasak olsun Allah'ın ağacı?
Ama onlar... <laughs> Allah'ın aç. <laughs> Tarzan ya.
Aa, ama bak süt akıyor. Ne hissediyorsun? Ne söylemek istersin?
Ne hissediyorum? İzmir'de gezilecekler listemde bir yerdi. Güzel oldu. Sadece mevsim konusunda acaba sonbaharda daha mı tatlı olur burası diye düşünmedim değil.
Neden peki?
Çok sıcak geldi çıkarken. Şu an iyi tabii burası da.
He. Şu an oturduğumuz yer iyi bence de.
Evet, şu anki iyi.
Esiyor falan ama yokuş çıkıyorsun, yokuş iniyorsun ya çok az.
Hı hı. Bunları kesiyoruz. <laughs> Kat. Çok sıcak, basıktı. Klima lazım şeylerin içine ya da bir el vantilatörü bir şey.
Evet.
Ama yine de iki kişi geldiğimiz için şanslıyız bence. Hani full de sokak burada.
Tabii canım, 8 kişi de olabilirdi.
Aynen öyle.
Bakayım biz de böyle çekebilir miyiz?
Aman düşürmedim.
Benim hiç şeyim yokmuş. Kamerayla ilgili şeyim yokmuş.
Ver ben alayım istersen. Yay. <laughs>
Bugün böyle çay içiyoruz, limonata içiyoruz, sohbet ediyoruz. Mertom gitmeden son günler.
Evet. Gerçekten öyle. Özleyeceğim.
İzmir'de seni.
Bu kadar gezentiyi özler bence. <laughs> Kozalaklar var. Kozalakları biliyorum değil mi? Bak bunlar doğrudur umarım artık.
Evet.
Şeyden yemiştin incirden sonra. <laughs> Manzara çok iyi ya.
Bak burada sevgililer isimlerini yazıp kalp koyuyorlar.
Normalde buradaki yerler açık oluyormuş komple.
Aynen.
Aleyna Hanım öyle dedi.
Ya burası zaten kalabalık oluyor. Buralar full dolu oluyor. Gözlemeci ablalar, marketler. İşte şey
Taktın sen gözlemeci ablaları.
böyle stand kuruyorlar, takı vesaire bir şeyler satmak için. Ben yanlış hatırlamıyorum. Ben öyle, buralar hep doluydu yani ben geldim.
<laughs> Buralar eskiden tarla değildi.
Değildi.
<laughs>
Bu bahsettiğim de 5-6 sene önce. Gözleme. Yazısını gördüm.
Gördüm. Reklam vermeden. <laughs> Dönüş yoluna geçtik.
Beğendin mi?
Beğendim, hoş gelinmesi gerekiyormuş, evet. Zaten şu İzmir manzarası falan. Ya bir kere yeterli zaten. <laughs> Çok da şey yapmayalım şimdi, abartmayalım.
Benim bu iki oldu. Bir kere daha geleceğim işte. Seko'yla geleceğim. O kadar. Daha hayatım boyunca gelmem yani bir şey olmadı.
Tabii ya. <laughs> Bir haftada 2 kere Efes'e gittim.
Ama bir şey diyeceğim. Efes'e gidilir ha.
<laughs> Efes'e gidilir, doğru.
Bizim o
Efes'e değer. Şöyle.
şey aldık mı bize kart?
Hı hı.
Onunla mı giriliyor?
Son videomu izledin mi bilmiyorum orada. <laughs> Gece müzeciliğine ekstra ücret alındığını falan yazmıştım. 100 TL bir ücretle ekstra 7'den sonra giriş yapılıyor. Soluk soluğa kaldım bu arada. Kondisyonum kalmamış benim. Biz yaşlanmışız, bitmişiz. Ha.
Evet, geç kalıyoruz.
Yok.
Kapanmak üzere diye anons yapılıyor, koşuyoruz. Geldik.
Şuradan mı gideceğiz?
Okey. Yetiştik. Bir sürü anons aldık. <laughs> Kafam yamuk çıkıyor. Böyle bir şey.
Aynadan mı?
Hı. Neyse, gezdik gördük.
Ya nereye çıkıyor bu, hala çıkamadı? Biz basmadık mı?
Bastım canım.
Niye böyle oldu?
Ha.
Boş ver.
<laughs> Abart Feriha. Deyip koşmam. Tamam, bu geldi sıradaki bizim.
Evet,
<laughs> Atlayalım buna. Yay. Oh. Yatay 726 EX 810 2014'te yapılmış. Güzelmiş.
2018'de geldim ama ben şey diye hatırlıyorum ya.
Hı.
Daha farklı bir şey bindim gibi hatırlıyorum.
Belki aletleri falan yenilemişler olabilirler mi? Önce kapı açık gidiyor ya, bir gergin oluyor da kapandık ama yine sıcak.
Sıcak. Çok sıcak.
<laughs> Evet.
Ve yürüdük ya. Nefes nefes hızlı. Bu ne?
Harbiden bu arada. Herhalde çabuk indirebilmiş. <laughs>
Tamam, yavaşladı.
Evet. Ve şöyle bir manzara var.
Manzara.
<laughs> Zara. <laughs> Şu an şöyle bir manzara var. Güle güle. Güzel bir deneyim.
Güzel.
<laughs>
Bugün de böyle.
Bugün de burayı gördük. İniyor oraya. Biraz karanlık oldu şöyle. Neden bizi gösteriyor ama onu da bilmiyorum. Burada manzara varken ama. <laughs>
Arkamızda da manzara var. Biz kıl payı son dakika bindik koşa koşa.
Evet bu arada.
Ben ilk defa.
Kaç kişi bağırdı. Hadi son sefer, son sefer diye ama güzel bir şey uyarmaları. Direkt bırakabilirler. <laughs>
Ama sonra da onlar mı uğraşıyorlar acaba kalan?
Da olabilir. Bunun derdine de biz düştük ya şu an. <laughs> Enough. Biraz da manzara.
Geldik.
Ama çok çabuk oldu.
Tabii iniş daha böyle meraklı ve gergin geçtiği için bitmek bilmiyor.
İniş mi? İniş.
Çıkış.
Ha.
Pardon yani.
Kandırma insanları falan. <laughs> Bugün Aleyna rehberliğinde yaptık bu teleferik turumuzu. Güzel bir rehberdi kendisi.
Benim bir kanalım yok arkadaşlar ama benim adıma da
Mert'e ne yapabilirsiniz?
videosunu beğenebilir.
Ha. Sallandığımız için şey oldu. Oo. Açıl susam açıl.
5 minutes later.
2 hours later. 8 hours later.
Açılırsa ineceğiz. Yay. Yetmezmiş gibi ben de çekim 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 yaptım. Merdiven.
Normal merdiven.
O kadar gitti.
Telefonu vereyim.
Teşekkürler. Evet, teleferik turumuz bitti. Uzun zamandır istediğim bir şeydi. O yüzden hoş oldu benim için.
İyi oldu.
İyi oldu.
Çekiyor musunuz?
Evet.
Tamam dedim, yoksa ben çek.
Aa yok, teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs>
Sevdim.
Sevdim.